Evet arkadaşlar, Popcorn ve abisi Pumpkin bugün tatile gidiyor ve ne yaşayacaklar bakalım. Hemen. Ah, direkt geldiler. On Pumpkin ölmüş, bir dakika. Pumpkin'i bir yenileyelim biz. Neyse dur, ben buraları ayarlayayım, geliyorum hemen. Evet. Popcorn geliyorum ben de. Hadi. Lan oğlum sırtımı şeye buldum. O. Oğlum çok kötü lan. Lan neyse oğlum çok da acımadı. Neyse boş ver. Ya iyi ki tatile geldik he. Yoksa boş boş oturacaktık evde. Lan ne yapıyorsun? Bu. Ya ne yapıyorsun? Dur ben de sana bir şaka yapmazsam. Lan boğuluyorum, bir yardım et. Ne biçim mi kardeşsin? Oğlum söylesene o zaman, ben nasıl bileyim? Bok bok. Oh boğul. Lan oğlum ben burada boğuluyorum, sen iyice ben boğuyorsun. <clears throat> Oğlum ha yüzermiş işte lan. Ne olacak, zaten yüzmek için geldik, daha ne olacak? Oğlum boğulmak için gelmedik var. Yüzmek için geldik. Bak 1, 2. Ver ona. Oğlum nereye gittin? Alo. Buradayım oğlum, bir tekme bile atıyor çocuk. Gel neyse gel derinlere gidelim biraz. O ne lan, balıklara bak. Ben de gelip. Gel oğlum gel. Ama çok güzeldi ha balıklarda. Harbi ha. Oğlum bir dakika da burada köpek balıkları elma adamlarmış. Oğlum elma adamlı köpek balığı mı? Elma adamlı köpek balığı ne oğlum? Bizim köpek balıklarımız elmadır. O nasıl lan? Kocaman elma mı koyacak yani bize <laughs> köpek? Harbi lan. Neyse gel bir dalış daha yapalım. Dur ben de geliyorum. Lan oğlum bu şakaymış lan. Yeni gördüm ha. Ama bak görüyor musun? Çocuklar yapmış. Yoksa gerçeği şurada. Ha. Ne? Bizim Bizim köpek balığımız yerine deniz kızımız köpek balığıdır. O bu nasıl bir şey lan? Deniz kızı köpek balığı olacak. Bu nasıl bir şey lan? Neyse gel. Boş ver sen ona. Saçmalıyorlar işte. Gel biz denize dalış yapalım gidelim.
Yok. Buradan hastaneden o köşedeki damlardan çok Daha oldu.
Bu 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 bu. Bir dakika nefes alacağım.
Kimse yok mu? Tek başına oturmuşlar.
Bu bu. Dur benim de nefesim bitti. Yeni nefes alışı buldum bir dakika.
Ben alıp geliyorum.
Bak bir şey yapacağım sana.
Ben geliyorum.
Da. Ya bir yapma.
Belki
Ya boğuluyorum. Dur ben sana yapsam baştan yiyeceğim mi? Ha? Gel ben sana boğayım hatta gel.
Lütfen.
Gel lan. Tamam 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 dur şakaydı. Senin şakana tüküreyim. Dur lan kolumu kırdım. Lan kafama niye basıyorsun? Dur bir yerim kırıldı anlamıyorum da neyse artık. Bu ne lan? Köpek balığı zannettim ha. Tamam gel hadi doğru düzgün bir dalış yapalım. Bu. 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 Oh, nefessiz kaldım. Ben de. Oh. Lan dur boğuluyorum.
Hoş geldin.
Boğul boğul. Boğul sen. Ben değil zaten. Sen boğul. Ben seni biraz daha boğayım. Sen ben o kadar boğuyordun. Ah.
Çay ister misin?
Ah.
Yoksa iyi mi geliyor?
Hop.
Biraz Hatta
Ama bir dakika lan orada biraz pembemsi bir şey var. Bir şey yüzüyor.
çok çok az.
Ama niye balık mı geldi? O nasıl bir balık lan? Gel bir o zaman şey yapalım bakalım. Yani. Aa bir tane daha çıktı. Oğlum ne oluyor lan? Aa bir tane daha çıktı. Ama şu balıkları sev sen. Dur ben de bir bakayım. Ben de geleyim. Lan köpek balığı bu. Lan bir suyun altında nasıl konuşuyorsun sen bir ona bak hele. Lan köpek balığı geliyor sen ne diyorsun? Oğlum bu deniz kızı. Lan biz tabeladan da gördük ya. Doğru kaç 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 geliyor. Bu. O ne lan? Lan kaç kaç geliyorum.
Hayırdır abla?
Titiririt.
Canım sizi daha fazla merakta bırakmayayım.
Dur oğlum.
Denizde de tek biz varız ha. Biz niye bu kadar derinlere gittik? Hatta uzaklara. Lan ben ne biliyorum, sanki ben seçtim. Sen seçtin tabii. Dedim bilmem böyle yaparım. Şöyle edelim, şöyle yapalım. İşte o bir dakika çok boğuluyorum. Ben azıcık öleceğim. Bir dakika dur, biz bir kendimize yerden dolduralım. Bir dakika çok kötü bağırıyorum. Bir dakika iyileştik de. Dur köpek balık geliyor. Kaç kaç kaç. Gel şuraya. Oğlum gel sen ne ölü gibi duruyorsun orada. Geldim geldim. Oğlum bu da iyi yüzüyor ha. Dur bu bizi yemesin. Oğlum gel biraz taş kırak. Minecraft oynuyormuşuz gibi. Bir şeyler yaparız belki. İyi hadi. Şurada yengeç var ha, dikkat et. Oğlum öldürsene. Oğlum korkuyorum ben seni öldür. Korkak mısın oğlum? Şöyle tekmeyi yapıştıracaksın üstüne. Oldu bitti. Lan denize düştüm oğlum. Geliyorum. Dur ben şunu denize atamam bir de. Neyse oğlum kalsın kalsın, ne yapacak? Abi belki ısırır mı? Abi ben sorayım. Isırırsa ısır, bir saat ne yaparız? Ne yaparsınız? Oraya görebilirsin tek. Şimdi göremezsin. Tamam o zaman ben size sallamıyorum. Siz de bana sallayın. Lan bak bu ayağı yersin ha. Lan! Yine üstümüze. Lan köpek balığı gel hadi hızlı kırıyorum kırıyorum. O elimi kırdım. İyi alt yedim. Ben şöyle ayağımla kırayım. Da, ah. Bir tane kırabildim de oğlum. Çalışma masası. Aa bu çıkıyor. Çalışma masası yapalım. Ben ne yaptım sence? Ne yaptım? Balta yaptım lan çalışma masasından. Taşlarımız da vardı. Taştan balta yaptım. Vururuz bunu köpek balığını. Tamam oğlum sen de şey yap, ben de çalışma masasıyla bir şey yapalım. Gel şeyi öldürürüz. Tamam benim işim var zaten de. Sen git öldürmeye çalış şunu. Tamam. Bak sonra buraya ne yapacağız? Bir ışık yeri saçacağız. Yani ışık koyacağız, saçacağız. Sonra kim gelirse gelsin. Tamam mı? Bizim tek tehlikemiz şu an köpek balığı. O bizi yer. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Blok. Blok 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 blok. Neredesin köpek balığı? Blok blok.
Gel köpek balığı. Gel. Gel. Balta düştü. Öldü herhalde değil mi? Bakalım. Yes, öldü. Neyse dur abimin yanına gideyim de haber vereyim bir. Hop. Allah. Ben yüzmeyi de çok seviyorum ama iyi ki abim bana yüzmeyi öğretmiş. O mu öğretti ben mi öğrettim? Onu bile bilmiyorum da neyse artık. Hop. Sanki deniz yüzüyüm. O ne lan? Lan. Geldim geldim. Oh be çok şükür.
Doktorun ihtiyaçları var mı? Yok. Güzel, hadi gidelim. Seni
İyi yaptım ama ışığı nereden bulacağız? Bir dakika oğlum, bende bir şey vardı sanki. O ne işe yarıyor? Dur belki bir şey vardır. Dur ben şurada deneyeyim. Dur hiç çıkarmayayım. Ya! Bir dakika, zaten tehlike yok ki. Köpek balığını öldürdük sonuçta.
O elindeki kağıtlar imzalı. Yani senin şu anda normalde havalara uçuyor olman lazım senin işten.
Senin de havalara uçuyor olman lazım. Neden ki orada kavga ediyorsun? Benim önemli değil.
Evet, evde bir işini sağlam alıyor.
Ya şu bir niye? Bu nasıl bir şey? Nereden ki?
Ne yapma? Sana ne?
Çok çok iyi ışık saçıyor, bir dakika.
Getireyim seni bir yere.
Hiçbir şey burada anlatacağım.
Dur gelirler belki.
Halledeceğim. Lütfen ilişkimi öldürüyor musun?
Ben ilişkimi sana söylemedim.
Işık saçıyor. Bir bakalım kim gelecek. Ekip burada birileri var. Şu an denizde gözükmüyorlar. Gelin hadi. Sizi kurtarmaya geldik. Hadi gidiyoruz. Çok severim. Yoksa ki burada gelecekler bak. İyi ki yaptım her şeyi. Mesela zaten burada da bir tehlike geçirdik de bir daha bir halt çıkarma. O ne çıkardı? Kendi ölüyor. Lan bok bok.
İmzadan sonra boşanmayı kabul ettiğim anlamına gelmiyor.
Bir şey olmaz, sadece uçabiliyoruz yine de, bir şey olmaz ya.
Anlatmak.
Kim karşısına çıkacak?
Bizim bir uçuş modumuz daha vardı, onu kullanalım bari. Dur. İha! Olmadı. İha!
Boşanmayacağım dedim.
Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Burada da işte Corn ve Pumpkin
Geçiyorsun. Ne demek ya boşanmayacağım?
denizde macera yaşadı. Köpek balık balık.
Kolay kolay benim
Sen köpek balığını gördün.
bir olduğunu anlamam.
Neyse. Köpek balığını öldürdüler ve ışığı yaktılar ve bu ne ve'dir?
Ben sana.
İşte kurtuldular. Neyse hadi bay bay.